Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Aracım iki bin yirmi üç model Skoda Superb Elit paket. Bunlar da biliyorsunuz şu arkada Prestige pakette olan şu çıta görünümlü şey yok normalde. Ben bunu çok aradım, bulamadım bir türlü. Yani çıkma parçalarını bulamadım. Serviste fiyat almaya kalksanız şunlar stopla beraber geldiği için dehşet fiyatlar çıkıyor. Yani elli bin, altmış bin, yetmiş bin gibi. Buna alternatif ne yapabilirim diye düşündüm ve şöyle bir şey buldum. Trendyol'dan, hepsi burada da. Yani şu gördüğünüz üç metrelik olarak satılıyor. on bir milim olan. yüz otuz T L'ye aldım ben. Yapışkanı falan da dehşet kuvvetli. Görüntü de bu şekilde. Yani evet, çıtanın yerini belki almayabilir ama onun verdiği görüntü yüzde seksen yüzde doksan sağlıyor yani. Şöyle size yakından da göstereyim. İsterseniz takarken benim tavsiyem bir bütün olarak yapıştırın. En son şu kısımları yapıştırdıktan sonra kesin. Daha düzgün bir şey, biçim olur. Daha düzgün olur. Umarım Elit pakette böyle bir şey arayanlara yardımımız dokunmuş olur.